Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Nesrin.
Ben çok heyecanlanıyorum. Acaba açacak mı?
Çok mu heyecanlanıyorsun? Ne için heyecanlandın?
Yılbaşı ağacı.
Evet arkadaşlar, yılbaşı ağacımızı çıkardık ve kuruyoruz bu yıl. Beraber mi kuracağız?
Evet. O zaman ya çok uzun sürdü. Sizi çok beklettim. Sizi çok beklettiğim için yani sizin çok beklettiğim için birazcık bir şey olmuş olabilir.
Şimdi açıyoruz.
Videomuza çıkmış olabilir. Açıyoruz. Ben hemen açmıyorum. Gerek.
Evet, bunlar kolay galiba.
Evet, bunlar çok kolay. Ben açayım.
Baston şeker desenli iplerle geçen sene bağlamıştık.
Bağlı.
<laughs>
Bakın şöyle göstereyim.
Çok güzel. Şimdi bunu kesecek Nesrin. Kes bakalım. Nesrin'in kendi makası var arkadaşlar. Bana çok yardım ediyor.
Kesemiyor.
Kesebilirsin yavaş yavaş gel. Evet, kes.
Kesiliyor.
Kes. Evet, oldu. Aç bakalım. Evet, burada işte beyaz yılbaşı ağacımız çok güzel. Harika katlamışız.
Ben bunu tanımadım mı ya?
Tanıyamadın mı?
Mor gibi.
<laughs> Şimdi kurmaya başlıyoruz.
Evet. Arkadaşlar şimdi ağacımızı bu küçük hali.
Evet, bu küçük hali.
Aslında daha büyüyecek.
Tabii üstüne 3-4 kat daha takacağız arkadaşlar. Şimdi zeminini hazırladık. Alt tarafını vidaladık.
Bir alalım bakın.
Şimdi alt katının dallarını Nesrin açıyor. Aç bakalım Nesrin yavaş yavaş dalları. Oralar süs olacak, ışık olacak değil mi Nesrin? Cıvıl cıvıl bir ağaç bizi bekliyor arkadaşlar.
Evet. Bakın açtım bile.
Aç bakalım.
Açıyorum şimdi böyle açıyoruz. Şöyle açıyorum. Açacağız. Şöyle şimdi.
Ne renklerde olacak ağaç?
Hangi?
Ne renk süsler asacaksın? Kırmızı, yeşil, altın.
Kırmızı, altın, gümüş.
Evet.
Çok güzel yani size. Çok iyi bir tane ağacımızın dekoratifini çekmek istedik de o yüzden o kadar çok uzun süre beklettik. Yılbaşı gelsin diye sizi o kadar çok beklettik. Aslında ben ağladığım için annem kurmak istedi.
Çok istedi Nesrin. Biz de kuruyoruz arkadaşlar.
Evet, aslında bugün yılbaşı bu. Şimdi açıyoruz.
Açıyoruz. Evet.
Videomuza devam ediyoruz. Sizi çok bekliyorum.
<gasps> Takmışsınız ışığı Nesrin.
Şimdi bu kutuyu açacağım.
Aç bakalım.
<gasps> Ne çıktı?
Tepe süsü.
Ay <laughs> tepe yıldızı çıktı Nesrin'in.
Çok güzel.
Çok güzel. Ay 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 ne güzel süslerin var. Minik kuşların mı var? Işıltılı. Minik dallar karlı. Çok tatlı. Ay ne var onda? Gel böyle aç. Gel. Ay çok güzel bir kar tanesi. Asıyor musun hemen? Ay şans getirsin sana o güzel kar tanesi Nesrin.
Evet.
Çok güzel oluyor. Ağacımızı süslemeye başladık. İlk süsümüz bu güzel simli kar tanesi. Işığımızı da taktık.
Şu ben bu çıktı. Bunda ne var?
Aç bakayım ne var.
Aa,
Ay çok güzel.
çok.
Yıldız. Değil mi?
Evet.
Beyaz yıldızı çıktı Nesrin'in.
Onu bence buraya asalım. Değil mi?
Bir düşünelim, zaten daha çok ekleme yapacağız.
Bence bunu yıkalasın çünkü çok güzel.
Yerleri değiştiririz zamanla kızım. Değil mi?
Evet.
Çünkü daha dallar koyacağız. Ek dallar koyacağız arkadaşlar. Bakın daha eklemelerimiz var.
Sonra bunu en son bunu koyacağım.
Tamam. Ya da ilk bunu da koyabiliriz. Tepe yıldızımızı koyabiliriz. Çok güzel ışıltılı.
Ay bu da çıktı.
Ay, ama yırtmayalım, daha onlara kaldıracağız bir sonraki sene kullanmak için.
Anne ben çıktı.
Yırtmamaya çalış, tamam mı kızım?
Tamam. Şimdi bunu yanına koymak istiyorum.
Gel bakalım, görmüyoruz.
Şöyle çok pardon. Şöyle yanına koymak istiyorum. Şöyle.
Çok güzel.
Yanına koyalım çünkü.
Ama iki tane gümüşü o kadar yan yana koyma, daha çok süs var. Bence şimdi önce dalları koyalım.
O zaman
Ne dersin?
olur. Dağlara koyalım, evet. Işığımızı da taktık, fark ettiniz herhalde.
Evet, çok güzel. Işıl ışıl arkadaşlar. Gördünüz mü? Çok zarif bir ışığı var. Gün ışığı.
Bakın. Şöyle gelin. Pardon, bunlardan kaç tane var acaba?
<laughs> Çok güzel. Dur düzeltelim birazcık.
Şöyle
Evet, harika.
çok güzel. Şimdi şöyle.
Hep aynı yere asma bir tane. Hı, aferin sana.
Atmıyorum da. Altı atıyorum.
Evet arkadaşlar, süslerimizi açtıkça, ekledikçe size göstereceğiz.
Evet. Aşağı.
Arkadaşlar Nesrin'in karlı dalına bakın burada. Ay dallar kutusunu açmış, ışıltılı, kozalaklı, yılbaşı çiçekli, çamlı. Harika. Ay birini oraya asmışsın. Çok güzel olmuş.
Evet.
Şimdi bunu da asacağız arkadaşlar. Şimdi dalları asalım. Süslemede Nesrin'i göreceksiniz.
Evet, şimdi ben de bunu asıyorum.
As bakalım.
Asayım şu.
Şöyle buraya attım. Çok güzel oldu.
<laughs> Düzeltelim.
Şimdi bu pakettekini açacağım.
Aç bakalım.
Durun. Hep gümüş bir şey.
<laughs> Hep gümüş çıkıyor. Dalları da koyduk. Çok güzel.
Daha süs gelecek. Adiye de onlarda.
Evet, daha süslerimiz var. Şimdi as bakalım.
Şuraya asacağım ben. Çünkü bu da daha çok iyi.
Ay çok güzel görünüyor. Çok tatlış.
Şimdi ben bunu açtım.
Ondan ne çıktı?
Cam.
Ay yeşil cam çıktı. Çok güzel. Çam rengi.
Bunu da şuraya asayım.
Bu kadar aşağıya asma şimdi. En son aşağıya asalım bence.
Şuraya asayım. Evet, çok güzel oldu.
Evet. Çok güzel oldu.
Şimdi en büyük parça.
Bu tarafa gelir misin Nesrin şuraya?
Şuraya gel.
Evet. Aç bakalım. Ay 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 gel. Heh, düzeltelim.
Açıyoruz. Açıyoruz.
Yavaşça.
Hop.
Kağıdımızı yırtmayalım.
Ben perdeden. Aa,
Aa, çok güzel. Ver bakayım.
bir sene yoktu.
Aa, Noel Baba'nın dur tabelası mı Nesrin? İçinde pili yok. Buna pil takacağız. O zaman ışıklı oluyor. Çok güzel.
Çok güzel bu paket işte.
Burada kuşlar vardı. Kuşları da asacağız.
Bunu da şöyle koyayım ben.
Evet, ışıltılı dallarımız var.
Şöyle koyayım. Çok güzel oldu.
Çok güzel görünüyor.
Böyle ışıltı yapraklarımız var.
Evet, çok güzel.
Onları da şöyle. Onu da şuraya koyayım. Çok yakıştı.
Koy bakalım.
Güzel olsun. Güzel oldu yine.
Çok güzel oldu.
Şimdi bakalım. Bakalım.
Bunu da aç. Bakayım. Ay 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 çok tatlı. Fındık kıran askeri mi bu?
Evet.
Ne çok güzel. <laughs>
Buna çikolata vardı. Biz onu yedik.
Evet, onda çikolata vardı. Onu yedik.
Çok güzeldi.
Güzeldi değil mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Nasıl oldu?
Çok güzel. Bunu buraya.
Ay çok yakıştı oraya. Harika oldu.
Bakalım bu açalım. Yapalım. Bu da diğer fındık askeri.
Bakayım fındık asker. Ay bu da çok tatlı. Bu da turuncu giyimli.
Bunu açmış mıyız?
Diğeri yeşil. Tabii açtık. Bakın açtık. <laughs>
<laughs> Bu da turuncu. Bu yeşil.
Evet. Evet, biri yeşil, biri turuncu. Çok yakın koymayalım. Aralıklı koyalım ikisini.
Şimdi buraya koymak istiyorum.
Tamam.
Ne diyorum?
Bunlar boş. Şimdi yeni süslerle devam edeceğiz.
Evet.
Harika oluyor.
Arkadaşlar.
Evet. Ay ay ay, yeni süsler gelmiş.
Şimdi bunu açacağım.
Nesin sen, Noel Baba mı? Bu ne böyle büyük kese?
Dökeceğim.
Bakayım. Dökme dökme. İçinden al. Bakalım. Ay ışıl ışıl.
Ay en sevdiğim patladı.
Evet ama bunları şuradan tutuyoruz. Biraz cam bu, tamam mı? Ay çok güzel disko topu.
En sevdiğim.
Çok güzel astın disko topunu. Ondan ne çıktı? Yeşil cam. As bakalım. Nereye asıyor bakalım küçük Nesrin? Hı. Ay çok güzel. Şimdi ne var sırada?
Şimdi ben bakacağım.
Oradan bak. Gümüş. Güzel.
Önce yanına takalım. Olur mu?
Olur.
Tamam.
Çok güzel görünüyor.
Galiba böyle bir tane değil mi?
Hı hı. Hadi bakalım Nesrin. Gel, burada daha bir sürü şey var. Baksana.
Bakın.
Aç bakalım. Ne var onda? Aç aç aç. Ay, bu ne böyle Nesrin? Güneş mi o? <laughs> Altın güneş. Çok güzel. Bayıldım. Ne güzel süslüyorsun ağacını sen. Aferin sana.
Şunu açmak istiyorum ben ya.
Aç bakalım.
İçinden bir şey parlıyor.
Parlıyor, bir ışıltılar var. Evet.
Bir dakika. Şöyle bu da yine aynısı.
Çok güzel.
Onu da şuraya atalım.
Aynısı, evet. As bakalım.
Çok yoruldum ya.
Yoruldun mu?
Bu boş.
O boş. Az önce açtın.
Bu çok zor, çok ağır.
Çok ağır.
Bunu şöyle açıyoruz.
Neymiş o bakalım. Bu yılbaşı süsü değil galiba.
Açıyoruz.
Bu dekorasyon, evet. Ay çok güzel değil mi? Işıklıydı bu. Ver bakalım.
Çok güzel.
Pili var mı acaba? Yoktur. Değil mi?
Yoktu.
Evet, yok. Bunu kenara ayır. Aa, varmış galiba. Aç bakalım.
Şunu açayım ben şimdi. Beraber da kırar. İçeride bana bu da işe bir tane güzel bir tane dekorasyon.
Farklı bir yeşil.
Farklı bir tane. O da böyle bir.
Bu da güzel. Çok büyükmüş.
Onu da şuraya mı?
Arka taraflara da as Nesrin. Pencere tarafına da as, şu tarafa. Hep öne asma. Hı hı.
Şuraya.
Tamam. Harikasın.
Şu kutudakini de ben.
Aç bakalım ne varmış onda.
Ne var onda?
Şuna bakmak
O ağaç süs bebeğim. Ver onu. O dekorasyon. Ağaç süsü değil. Bu ışıltılı yılbaşı ağacı topçuklu. Hatırladın mı?
istiyorum. O zaman şunu açalım.
Bunu aç bakalım. Bu dolu. Aç bakalım ne çıkacak. Ay çok güzel. Ayıcık evi. Çok
Şuradan şuraya. Buraya. O da var.
olur. Evet arkadaşlar, ağacımızı süslüyoruz. Son halini size gösterecek Nesrin.
Evet, bitince göstereceğim.
Göstereceğiz. Çok işimiz var.
Evet. Bugün bir videoda karşınızdayım.
Şimdi ağacımızın hazır halini göstereceğiz arkadaşlar.
Evet, bakın.
Size söylemişti değil mi Nesrin?
Ama buralarda da var.
Evet, oralarda da var. Bütün süsleri taktık.
Burada çocuk var. Burada bu var.
Ağacımız hazır.
Burada yaratıcı var.
Evet, en sevdiğin süsü göster gel.
Bu, bu, bu.
Hangisi?
Bu, bu, bu.
Hı. Çok güzeller Nesrin, çok güzeller.
Gerçekten. Bakın burada bizim fotoğrafımız var.
Buraya süslerini de ışıklarını da yaktık.
Burada bizim fotoğrafımız var.
Evet, çok güzel oldu.
Bakın burada Noel Baba'nın arabası var.
Kızağı var değil mi? Hediye paketi dolu.
Var.
Çok güzel arkadaşlar.
Evet. Bakın burada da Noel Baba'mız var. Elinde bir tane elinde hediye paketi var.
Evet.
Bakın burada bir tane kumsal var.
Nesrin çok güzel yaptın yılbaşı ağacını.
Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık. Bay bay yap arkadaşlara.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.